Yeşil.
Oh, benimki çok kolay oldu.
Tamam, sıra bende.
Yeşil yeşil. Reyhan'ın şimdi
Turuncu. Oy.
Ektirdim saçlarını.
Oy. Uf, alamadım onu ben ya. Şunu alacağım. Hı, aldım.
Reyhan kurtlarla dans yapıyor.
Turuncu. Tamam.
Gerçekten acıtıyor.
Şurada. Al anne.
Bak bana yeşil yeşil. <laughs> Ne iş görüyor kız? Hayvan hayvan beni ısırdı.
Dur anne, dur.
Göstermiyorsun öyle.
Evet.
Annem nasıl korktu?
Hadi hadi yaparsın sen. Cerrah.
Canım dişin hangi tarafa ağrıyor? Bu taraf mı o taraf mı? Şu mu? Bu mu? Abi olmaz bu kadar da ya. Sanki diş nakli yapıyoruz.
Hadi.
Çene cerrahine geçseydin ya dişi orada çektirseydin burada ne bileyim.
Hadi baba.
Ya mavi görünüyor, yeşil görünmüyor. La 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 lan son lan, bırak hayvan. Hayvan gibi şey yaptı ya, elimi ısırdı ya bu şeye. Bunu yaptı işte. Vay anam vay.